Time Game yazarak buradan benim kodumla, referans linkimle bakın Aralık ayı yıldız üyelik, Mobile Legends'ta RP'ler, kendime söyleyeyim Valorant'ta VP'ler, alacağınız Knight Online cash'leri, Metin 2 app'leri, Brawl Stars elmasları hepsini tek tıkla hızlı ve güvenilir alacağınız site vatangame.com, ünlem Vatangame. O boktan fikirlerini belirtmek için bir blog açmak ister misin? Herkes senin build'lerini çok merak ediyor babacığım.
Build'in hasar 0.
Sen LoL hakkında konuşmaya devam et. Çok iyi biliyorsun. Bir blog açıp fikirlerini yazmaya ne dersin?
D1'e hızlı adımlar kanka, 450 puanımız var ya, herhalde düşmeyiz D1'e, baksana. Yeni sezon geliyor zaten. İyi oynadık, kaybettik, şimdi yalayacak, takım taşıyacak. Bence şimdi de ben iyi oynayacağım, yine kaybedecek. Ne diyorsunuz? Kanki yaş kaç from 24. Kanka sen neden GM cal falan olamıyorsun? Kanka ya biliyorsun zaten haftanın koyayım iki güne A'dan Z'ye yapıyoruz bro. Ya üstüne geliyoruz. Burada oyunu oynayıp 5-6 tane oyun atıyoruz. Hadi en baba 7. 3 gün oynuyoruz, 4 gün yok. Ya idmanıydı, kardiyoysuydu. Hayat şartları. Yaşımız belli bir yerde. Zor yani kanka. Hani her şey Grandmaster Challenger olmak için yani harbi oturup böyle oyunla ilgilenmen lazım kanka. Ben çok yarım yamalağım yani. E-spora dönersin ama mis gibi para kazanırsın işte olsan. Kanka zaten ben e-sporcuydum. Olmak istemediğim için bıraktım. Bırakmasam hala oynuyor olurdum yani. E-spor sıkıcı yani. Ya bir turnuva yaptık mesela, hayatım s**ildi kanka. Yetti bana o mesela. Bir sene falan da ben turnuva murnuva istemem yani. Ya böyle güzel kanka. Sıkıcı oğlum. Günde 12 saat 10 saat LoL oynamak falan yani zor abi. Vücudum falan da kaldırmıyor. Ya bir de yani sen ben şu an kaç para yani e-spordan ne kazanacağım ki? Yayıncılık sıkıcı değil canım. Yayıncılık, e-spor çok iyi oğlum. 4 saat 5 saat yapayım. En babani yapıyorum. Günün çoğu kısmı yani sporumu ona göre ayar. E-sporcuyken ayarlarsın. Bir de makineye oturuyorsun 12'ye kadar kanka. Öyle bir şey yok yani. Artı siz yani TR sporunda yani ne parası ya? Piç kurusu Ignite alacak biliyor musun? EP mi alsam ya? Hiç bilemedim biliyor musun? Hadi ya. Vallahi işte adam Ignite almış. Ya ben de alacaktım. Mal gibi bir anda teleporta döndüm ya. Çok salak bir çocuğum. O çok çok mu önemli kanka ya hayatım? Yok ya, çok önemli bir şey değil bence. Ben seviyorum yani. Kafayı yememek için bayağı iyi tutuyor bizi. Harika bir şey kesin. Ya böyle daha merkeze koymadan yapılması bence çok daha efektif ya. Ya böyle haftada 3 falan yapacaksın. Çok kasmayacaksın. Arada bir şeyler yiyeceksin falan. Akıyor yani. Eğer öyle bir gelirim varsa e-sporcu olunur mu? Spor salonu kaç kaba bak sizin orada. Galiba yıllık 80 olması lazım. Ama ben eski üyeyim diye de olabilir. 100 müz olmuş olabilir, bilmiyorum. 80 lira çok ucuzmuş. <laughs> <clears throat> John Reed, evet. John Reed ama adı şimdi Kix oldu. Hıcı X gibi bir şey oldu adı. Tamam hadi sustuk oyun. Adam burada falan olabilir mi ya? Level 1'i. Şu an mesela şu yaptığımı bakalım. Ben sadece minyonlara odaklanmam lazım. Bunu yapamaz. Ignite'ını da aldık. Süper. No Sums. IFTP. Bayağı iyi oldu bu arada. Early'yi çok düzgün oynadık bence. Şu an bir wave'e bakmam lazım. Çok büyük hata yaptık bu arada ya. Oo. Ya şu Ivern'ın çalısı fena baitledi beni bu arada. Tamam. Comeback. Adamın o early summoner'larını forcelamamız bayağı iyi oldu. Şimdi de iki tane long sword oynayacağım. Şu an rüzgar bayağı benim arkamda. Bunu düzgün kullanabiliyor olmam lazım. 6'dan sonra çok daha rahat da bu matchup işte. Adam reset almak isteyecek herhalde bundan sonra. Bu wave'e proxy gidemez, imkansız. Şuraya atayım da XP'sini alalım en azından. Bunu yapamıyor olması lazım ya. Cannon wave yani sonuçta. Buradan XP'yi alayım. Tamam aldım. O XP'yi alamayacak. Wave'i pushlamam lazım ama. Yardıma ihtiyacım var. Gerçi pushlandı. Tamam. Adam bunun çoğunu kaybederse worth, kaybetmezse kötü. Onu kaybedecek gibi duruyor yani de. Belli olmaz abi, artık bu koyduğumun oyununda ölüyorsun kanka, hemen geri doğuyorsun. Üstüne oyun sana ghost falan veriyor. Neyse hepsini kaybetti. %70'ini kaybetti en azından. Nasıl bilemiyorum. Adam benden önce 6 olacak. Bak ister. Plate'i alsaydım güzel olurdu da işte canım birdi. Lee Sin top side'daydı. Adamın bu arada Ignite'i geldi, herif 6'da olacak. Canımı çok uzaltırsam beni öldürebilir.
Çok kötü. Herif 6'da olacak. Buradan sadece XP alıp... Aa, boardluymuş burası, tüh. Ora boardluymuş ya, yoksa play'im çok iyi olacaktı. Öldü öldü. Hayır be lan, Q'um çıkmadı be. Ananı bacını s**eyim ya. Çok yakında. İpim geliyor ha. Da, o W'su var herifin de ya. Ya ne a**ına koyayım, ne istiyorsun ya? Hepsi rüyaymış. Aşkın yalanmış. Ivern'ı biz bir mütleyelim. Ben de oyunumuza bakalım. Bunu almayı hiç istemiyordum ya. Şu Warhammer başka bir item isterdim de. Fiora'nın flash'ı yok. Ultisinin de olmaması lazım. AD Katarina 5-2. Biraz salaklık yaptık ya oyunda. Dive. Tamam, bu sefer o salaklık yaptı. Ultim yok zannetti. Özledim de bana, özledim de. Lee Sin botta gözükmüyor. Kassadin de bota gidiyor. Gelen wave küçük wave. Onu burada almak istiyorum. Plate'i de almak çok hayvan oğlu hayvanlık olur mu ya? Olur. Olmadı. Bu base'i atamayacağım mesela ya sanki. Çok büyük risk alıyorum şu an. Ya bu hareketler beni öldürecek bir gün ya. Mesela gerek yok abi ya. Duracağız.
Ultisi falan gitti. Geri geldiğimde direkt pressure'ım olacak ama uzun sürecek gelmemiz. Şu an mesela birini alsam top'a direkt dive. Top dive. No R no F. Pyke, I need you for dive. Bu wave'de o adama dive atmamız lazım. Ama Lee Sin burada tabii ki de. Çok iyi, Lee Sin de öldü. Top dive. Direkt top dive şu an. Wave'i de vermemem lazım. Gelmeyecek misiniz? Need to go bot diyor ha. Çok fena dive'ımız gitti ya. Tamam. Bu avantajı kullanabiliyor olman lazımdı ama arkadaşlar yani. Lee Sin koşup buraya gelecek. Tamam, first turret'ı da aldık. Bence mis yani. Galiba Stride Breaker mı ya burası? Heriflerin ama late game'i fenalık duruyor da bizde de yani Ivern falan var. Ivern da babaçar ya. Ultim yok. Onda var şimdi. Bu ne yapıyor oğlum? Sen al. Kim ananı ya. TP'm var bu arada arkadaşlar. Oynamak isterseniz. Geldim. Wave'i şurada alacaktım da vazgeçtim ya. Şu an direkt top gap'i hissediyorsunuz değil mi? Şu an yani top gap'i iliklerimize kadar hissediyoruz değil mi kanka? Kuleyi de vermezsem fantastik olacak da. Tamam süper abi. Drake çıkıyor. Orada olmam gerekiyor. Drake'e orada olmam... Hadi be! Ay, fena değil. Ben burada olacağım. Geliyorum kanka, rahat ol. Adamlar nerede ya? Korkma korkma ya. Gel oğlum gel, vurabilirsin adama.
Ben buradayım kanka, korkma, gel Kayısı baby. Bunu hemen alıp gitmemiz lazım ama. Hızlı olmamız lazım. Ya direkt yap ya şunu. Kim giysin ama. Adamlar Herald alıyor. Aslında ona da gidebilirler de. Care, Fiora turn. Şu an Fiora'nın turn'ü. Dikkat etsin bizim adamlar. Tamam, Fiora baba proxy'de. Arabana bir. Ultimi basmamam lazımdı. Büyük kamillik yaptık bu arada. Ama adam bütün farmları alabilir. Bu sefer karşıdaki Kassadin falan bir şey almayacak. Herif zaten koşup koşup ölüyor. İyi CS'i var ama gerçi problem de yaratabilir adam. Adam klasik Fiora OTP ya. Bu ne? Kassadin'e ölecek bizim öküz. İzleyin. Mid'de. Ha, ölmüyor. Bu kadar minyon. Hadi be, aferin lan sana. Hadi be, adamsın kanka. Lan Strike Breaker'la Fiora'yı falan şu an çok daha iyi. Diğer itemimiz ne? Black Caliber. Or Shojin. Alayım mı? Alayım bence ya. Şu an bende daha iyi. Kanka ben senin hayatını yaşamak istiyorum. Hasta vücut patronun istediğin zaman ölmüşsün. Kendi evin, kendi düzenin, alarm kurma derdi yok. Öyle kanka. Valla güzel ya, ben çok memnunum yani hayatımdan. Allah'ıma şükür vereyim o zaman size bir tane. Bir oyuna bir bakıvermem lazım. Adam ya ne kadar gıcık bir playstyle ya Fiora. Allah'ıma şükür şu an ama öyle. Tamam, takımımızın pinglerine saygı duyalım. Nautilus burada, Katarina burada. Hiç gelme bile, sana öyle söyleyeyim. W at oğlum adam artık. Aa, çilimi de şey aldı, Nautilus aldı. Zaa! Shutdown'da Nautilus'e gitti. Harika oldu. Şöyle bir iki nokta parantez koyalım oldan adamlar delirsin. Disgusting Türkçe şarkıları bir bıraksan güzel abim. Are you Rene from the last game? Yeah man. Adama yalan attım. I do have picked top jungle again. Shit happens. Atakan'a yürümek lazım. Hala ağır yara falan almak istemiyorum. Of. Bu daha deminki Pyke mı oğlum? Çok iyi oynuyor ha bizim Pyke. Daha demin bizim Pyke da çok iyi oynuyordu. Boş yapıyorum mesela şu an. Ha tamam, adam trollüyor. Öldü. AFF atlar GG. Allah'ıma şükür. Hiçbir şey olmaz Pyke. Hiçbir şey kanka. Gel gel, yakaladım. At kanka onu geri.
Flash'a değmez bence. Slice and Dice geldi pan. Aa, yanlışlıkla attım flash'ı biliyor musun? Yemin ediyorum isteyerek atmamıştım flash'ı. E yaparken D'ye çarptı elim. Neyse, flash atmakta varmış nasibimiz. Oçu moç yersem. Lee Sin'in buralarda olması lazım ama. Şu an mesela top wave'i catchlemem lazım. Aslında hata yapıyorum da. Oyunda biraz da böyle bir oyun ya maalesef. Pike. Yapıştır yapıştır. Turret'ı vermeyelim ya abi. Niye böyle bir şey yaptınız? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bu kadar kanka tanklayabiliyorum. Oç Sadim benim peşimde. Upsi. Sojeninim de bitti. Çok güçlüyüm. Baba büyük güçlü şu an. Büyük bir top gap izlediniz ama arkadaşlar, gerek teleportlarıyla gerek movementlarıyla. Abi senin babakton neymiş ya böyle, yeni sezonda beraberiz inşallah. Kassadin kasamazsa fizik. <laughs> Yine çok komiyim ya bugün. SC Fiora. Kassadin kasamazsa fizik esprisi bayağı mağara bir espridir arkadaşlar. Bir git çıkıyorum yayından. Bu şakaya gülersem oçum oç. Hafif atlar. Gül. Bu Fiora mesela iyi oynuyordu da adam yapacak bir şey yok yani. İşte Ignite'ı alıp bir kere ölünce chatim biraz oyun zor oluyor ya. Bu adamlar bence bizim bitirtmemize izin vermeyecek ama ben burada 1 ve 9 atarım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. At kanka Grinus. Al abi öldür bro. Gel gel burayı oynarız. Nautilus geliyor ama. Ha, ya kırmızı W atacağım diye çok şey yaptım. Az gözlük direkt zing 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 koysam belki daha iyiydi. O ne oğlum, yayın 7.9K izleniyor. Botlar bir bir yazabilir mi? Kim ulan o bot atan? Ya bu birader botu kanka Mesela atan adamın kazancı ne kanka burada? Ne oldu? Zoruna mı gitti 7K izlenmek? <laughs> Adam ne kazanıyor mesela? Ben bunu çok merak ediyorum. Mesela ne oluyor bana bot ya da başka birilerine de hep atıyorlar görüyorum. Ne oluyor? Reklam yapıyor işte. Oğlum nasıl reklam yapıyor ki? Hani adamın attığına dair botu ben attım buradan alabilirsiniz falan gibi bir şey yok ki. Hani neyin reklamını yapıyor? Ya yedik abi bot mod derken. Burası benim penta attığım oyun bu arada. Woo! Oğlum 500 LP'de 10, 18 tane kill alıyorum Renekton'la. Ya what a beast koyayım kanka. Damn, that was clean man. Ivan doğru seçimi yaptı top side oynayarak. 19 puan gelirse çok kötü ama. İyi, 20 bence hiç fena değil ya. Fiora atmış abi botu ücreti olarak. Bence bu adam iyi bir Fiora oyuncusuydu. Şey mi adam? Değil mi başlamış o? Bence adam iyi gibiydi ya. Adam bok.